Buğdayımızı un yapacağız, ekmek yapacağız, millete ulaştıracağız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan ve normalde ekim yapılmayan bu arazi değerlendirildi, buraya buğday ekildi. Şimdi ise hasadı yapılıyor. Halkın ekmeği, halk ekmeğin hikayesi ise burada başlıyor.
Arazi büyükşehirimizin. Biz ekimini dikimini EKDAĞ olarak kendimiz yaptık. Çıkan buğdayı da halk ekmeğimizde ununu kullanacağız.
Hep üreterek kazanıyoruz. Topraktan halkımızın sofrasına ekmek olarak ileteceğiz. Ve bugün Halk Ekmek Fabrikamızın 25 çeşit ekmeğini burada bizzat kendimiz ekerek, kendimiz biçerek en ucuz maliyetle üretmeye çalışıyoruz. Halkımıza sunmaya çalışıyoruz.
Tabii bu yerlerimiz kullanılmıyordu, boş kalıyordu. Büyükşehir tarafından ekildiğinden dolayı da mutluyuz. Milletimize de hayırlı olsun.
Hasadı yapılan buğdaylar Halk Ekmek Fabrikası'na gönderilmek üzere burada işlenerek un haline getiriliyor. Gelen un önce hamura sonra ekmeğe dönüştürülüyor. Halk Ekmek Fabrikası'nda 25 farklı çeşit ekmek üretiliyor. Her gün on binlerce ekmek çıkıyor ve kentin dört bir yanına dağıtılıyor.
Üretim kapasitemiz mevsimsel olarak değişmektedir. En az üretim yaptığımız ayda dahi 400 bin ve üzeri üretim yapmaktayız. Hijyene maksimum derecede önem vermekteyiz.
Ve işte son durak Halk Ekmek Büfesi. Tarlada başlayan bu yolculuk uygun fiyatta vatandaşın sofrasına ulaşan ekmeğe dönüşüyor.
Alım gücü o kadar düştü ki bu yüzden halk ekmek önemli. Halk için yapılan her adım bizim için kıymetli. Bu hizmeti çok çok beğeniyorum. Büyükşehir Belediyesi'ni takdir ediyorum.
Özellikle ekmeğin içeriği, dolgunluğu tercih sebebimiz o. Fiyat da tabii ki ekstra avantaj. Güzel bir hizmet, gayet de memnunuz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.